Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namazın içindeki farzlara erkanü's salat, namazın rükünleri denir. Namazın rükünleri şunlardır. bir. İftitah tekbiri. Namaza giriş tekbiri ile başlamak. iki. Kıyam. Ayakta durmak. üç. Kıraat. Kur'an'dan okumak. dört. Rükû. Öne doğru eğilmek. beş. Secde. Yüzü yere sürmek ve kapanmak. altı. Kade-i ahire. Son oturuşu yapmak. Hanefiler dışındaki üç mezhebe göre tadil-i erkan, rükünlarda adaletli olmak, namazın bir rüknü olarak kabul edilmiştir. Ebu Hanife'ye göre kişinin namazdan bilerek çıkması da bir rükündür. Buna huruc bisun'ih denir. Şafii ve Hanbelilere göre ise tertip, yani farzlarda sıraya riayet etmekte namazın rükünlerindendir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.